Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarımızın birinde daha birlikteyiz. Bu videomuzda saç düzleştiricisinin nasıl söküldüğünü, içerisinde neler olduğunu ve arızalarının neler olabileceğini görüşeceğiz arkadaşlar. Size anlatmaya çalışacağım. Ee, her videomuzda farklı model markayı göstermeye çalışıyoruz. Ee, birçoğu birbirine benzer olmasına rağmen arkadaşlar, e, takipçilerimiz özellikle kendi marka ve modelinin olmasında daha rahat bir e, fikir edinebiliyorlar. Bu nedenle arkadaşlar mümkün olduğu kadar çok fazla marka ve modelde cihazları söküp e, tamir edip sizlere göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu cihazların e, en çok karşılaştığımız arızası e, kablo içeriden kopması arkadaşlar. E, bu içeriden koptuğu zaman e, nasıl anlaşılacak? E, zaman zaman e, kendiliğinden e, kapanabilecek arkadaşlar. Kullanırken e, kapanmayla başlayacak ve e, bir süre sonra hiç açılmamaya başlayacak. Kablosu oynatıldığı zaman e, açılıp e, kapanabiliyor arkadaşlar. Böylece e, içeriden koptuğunu, özellikle şu bölgeden koptuğunu anlayabiliriz. E, diğer bir e, karşılaştığımız arıza da arkadaşlar şunun tam içeriden e, üç yüz altmış derece oynadığı, e, temas ettiği kablo başlıkları var. Metal kısım var. Orada temassızlıklar olabiliyor. Zamanla bu e, fazla e, güce e, maruz kaldığı için orada genişlemeler olabiliyor arkadaşlar. E, onun dışında da içerisinde rezistansın e, termik sigortası var. O hasar görebiliyor, arızalanabiliyor. Kart arızaları ve rezistans arızalarıyla nadiren karşılaşıyoruz. Arkadaşlar nasıl sökeceğiz? Bunu e, bu marka ve modelin arkadaşlar buradaki şeyi çıkarma lüzum yok. Fakat bunun buradaki tırnağı kırıldığı için çıkarabiliriz. Sivri uçlu bir bıçak veya tornavida ile arkadaşlar bu şekilde çıkarılabilir. Burada tırnağı var. Buradaki tırnak kırılmış. Ee, kırılırsa arkadaşlar şuraya küçük e, azıcık bir e, silikonla yapıştırıcıyla üzerine koyup yapıştırabiliriz. Orada kalacaktır. Burada herhangi bir altında vidası falan yok. Sökebilmek için buradaki kapakları çıkaracağız. Burada arkadaşlar herhangi bir vida yok. Tamamen plastik bir e, parça var. Bunu çıkardığımızda birçoğunda vida var arkadaşlar. Bu iki parça birbirinden ayrılıyor. Burada açma kapamayı sağlayan yayı var. Bunu açtıktan sonra buradaki vidaları sökebiliyoruz. Yine bu marka modelde arkadaşlar e, yıldız tornavidayla sökmek mümkün. Birçoğunda farklı tornavida başlıkları kullanabiliyorlar.
Kablo arızalarında komple cihazı sökmeden sadece arkadaşlar şurayı, şu parçayı çıkarırsak ulaşacağız. Bunu hemen gösterelim. Buradaki vidayı çıkarıyoruz. Vidası bu. Çıkardıktan sonra şuradaki şuradaki kapağı arkadaşlar öncelikle şunu, şuradaki halkayı çıkarıyoruz. Sonra bu kapağı arkadaşlar yukarı alıyoruz vidasını söktükten sonra. Böylece kablosuna ulaşabiliyoruz. Bahsettiğim arıza şuradaki içerisinde bulunan metallerin genişlemesi ve buraya temas etmemesinden kaynaklanan bir arızaydı. Kablo kopması veya bu baş kısmının temas etmemesine kaynaklanan arızalar. En çok karşılaştığımız arızalar. Bunu çıkardık arkadaşlar. Bunu sökmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç vidayı söktüğümüzde bu kapak açılacaktır. Burada neler var? Burada güç kablosunun üç yüz altmış derece dönüşünü sağlayan parça. Küçük, çok e, sade bir elektronik kartı var. Buradan arkadaşlar buradaki e, seramik altındaki rezistansa gidiyor kablo. Bir diğeri de karttan çıkarak üst taraftaki düğmelerin, butonların olduğu ve rezistansın olduğu kısma gidiyor. Şimdi bunu arkadaşlar çıkarabiliriz rezistansı. Buradan kaldırıp geriye doğru çekiyoruz. Buradaki tırnaktan çıkıyor arkadaşlar. Bu plastik kısmı. Diğer parçayı söküp içerisinde neler olduğunu göreceğiz. Bunda üç tane vidası var. Buradan. Buradaki seramik kırılmış. Biz sökümünü göreceğimiz için bizi etkilemeyecektir o parçanın kırık olması. Yine aynı şekilde kapağı çekince plastik kapağı arkadaşlar komple geliyor. Rezistans aynı şekilde çıkıyor. Bu da üst kapak plastik kısmı. Bunun farklı olarak alt kapaktan farkı burada deliklerin olması ve dört adet vidasının olması. Buradaki e, seramik parça arkadaşlar bastırınca hareket ediyor. Bu nedenle yaylı bir mekanizması var. Arkadaşlar üst kapaktaki ekranı Yine diğerlerine göre, komplike olanlara göre biraz daha sade bir elektronik kartı ve rezistansı. Burada da arkadaşlar termik sigortası var. Şu beyaz kılıfın içerisinde. Arkadaşlar bunu çekerek buradan bu şeyi e, termik sigortayı çıkarabiliriz. Termik sigorta multimetre ile kısa devre konumunda iki ucundan tuttuğumuz zaman sinyal verecek. Yani ötecek, ses çıkaracak arkadaşlar. O zaman sağlam, arızalı ise devreyi tamamlamadığından arkadaşlar e, ötmeyecektir. Ses vermeyecektir. Bütün parçaları bunlar arkadaşlar. Basit bir yapıya sahip. Sökülmesi de kolay ve e, yıldız tornavidayla sökmek mümkün. Toplama işlemi de bunun tersi. Arkadaşlar e, kablo arızaları en çok arızası demiştik. Bunu e, lütfen arkadaşlar e, kontrol kalemiyle ölçerek e, sağlamlık testi yapmayın. Çünkü sonuçta iki yüz yirmi volt tehlikeli ve e, buradan e, baktığımız zaman kontrol kalemi sadece faz olan kabloda yanar arkadaşlar. Nötrde yan, yanmaz. Bunu da fişini tekrar değiştirerek kontrol etmek mümkün olmakla birlikte önermiyorum. Multimetre ile arkadaşlar kısa devre konumunda ölçelim. E, kablo uçlarını multimetre ile ölçerken kabloyu hareket ettirmekte değişik yerlerinden fayda var. O anda temas edip de e, hareket ettikten sonra yine kopukluk devreye girmiş olabilir. Söktüğümüz işlemin ters işlem sırasıyla topluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bir e, saç düzleştiricisinin nasıl söküldüğünü, parçalarının neler olduğunu, içerisinde neler olduğunu ve nerelerinden arızalar yapabileceğini gördük. E, bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.